Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü, ya çobansız bırakma Allah'ım. Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım.
Bu ülkeyi diğer milletlerden ayıran en önemli haslet vatan sevgisidir. Vatan sevgisidir. Toprak sevgisidir. Bu topraklar kazanılırken bize verdiği acıdır. Babadan oğula geçer. Eli öpülesi ceddimiz gibi. Değerli konuklarımız, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler. Çanakkale ruhunu daima yaşatan, milletine, devletine hizmet eden, milletiyle beraber yürüyen vatan sevdalısı, memleket aşığı 18 Mart şehitleri.